Beni çekme.
Allahu Ekber. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen an sancak. Titresin yeniden doğu ve batı. Kurulsun ebedi Allah'ın saltanatı.
Gök gürsün, kızıl çıksın.
Anamız doğurdu kurt yavrularken, adımız konuldu aslanlar kükrerken, La ilahe illallah. Yeryüzünde savaşı öğretti atalarımız. Onlar zulme uğradığında aslan kesiliriz. La ilahe illallah.
Kafkaslardan aşacağız. Türklüğe şan katacağız.
İman, fikir ve aksiyon ile. Çağrımız İslam'da dirilişedir. Genç Çeriler, tekbir!
Allahu Ekber.